Haydi çocuklar buraya, Kutayca oyun başlasın.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda hatırlarsanız Red Ball Secret Adventure'a devam etmiştik. otuzuncu seviyeye kadar tamamlamıştık arkadaşlar. Bu videomuzda otuz birinci seviyeden devam ediyoruz. Oyuna başlamadan önce lütfen kanalımızın büyümesi ve gelişmesi için desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Kanala abone olup videolarımıza beğeni atarsanız gerçekten çok seviniriz.
Lütfen abone olun arkadaşlar.
Lütfen abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Sizi de çok seviyoruz. Haydi o zaman sizi bekletmeden oyunumuza geçelim. Evet, devam ediyoruz. Oo, burası da bonus bölümmüş. Evet.
Hop.
Aferin. Paralar paralar gelsin paracıklar. Yıldızımızı da aldık. Ya yukarıyı nasıl alacağız ya? Ben bir denemek istiyorum Kutay bu yukarıyı almayı. Olur mu? Babaya vereceğim mi? Merak ediyorum ya yukarıyı nasıl alacağımızı merak ediyorum ben şu anda. Sadece bu birer tane alabiliyoruz buradan. Biz neden böyle yapmışlar ki? Hayır, yukarıya niye altın koydular o zaman? Alamıyorsak değil mi? Yukarıdan bir yerden bir şey mi yapacağız acaba? Burada da bir şey mi var ki? Aa, efendim?
Baba, ben sana demiştim. Gizli bulmaya var diye demiştim.
Acaba gizli bölme falan mı var ya buralarda ya?
Gizli bölme falan var. Evet.
Biz niye bunları alamıyoruz ya? Bunları almamız lazım aslında bizim. Bunu yapan yapımcı neden böyle yapmış acaba ya oyun yapımcısı? Allah Allah, ilginç. Neyse Kutay, devam edelim bakalım. Alamadım bu kadar altında nedir? Aa, gemi.
Aa, kayık.
Evet, kayık. Evet.
Bakın.
<laughs> Gözlere bak, gördüm gördüm.
Evet.
Gözleri kocaman oluyor Kutay.
Evet. Baba çok seviyorum öyle.
Evet. Bizim için kayıklar yapmışlar Kutay. Çok güzel geçti.
Evet.
Evet, ilerliyoruz. Mükemmel.
Sürekli kendi bis bis akadiko.
<laughs> Sümüklü böceği de vurduk kafasını, geçtik orayı da. Anam, elektrik direkleri gibi olmuş bunlar.
Yes.
Nasıl çıkacaksın yukarıya? Buradan çıkmaz ki. Ha, çıktı.
Sıktı.
Aferin. <laughs> Evet, otuz ikinci seviyede bitirdik arkadaşlar. Next level diyoruz.
Hop.
Diken var aşağıda değil mi? O dikenlere dikkat et. Canın gitti. Hayır, canın gidiyor. Son bir canı kaldı.
Aha.
Dikkat et. Çok dikkatli oyna.
Tamam.
Hadi bakalım. Bunlar değişik dikenmiş öyle ya.
Aha.
Evet, aldık son altınımızı oradaki. Mükemmel. Aşağıda bir tane checkpoint var. Gözlere bak gözlere.
Aha, tak tak. Evet.
Aha, Kutay. Bu nasıl bir şey öyle ya?
Öptüm onu.
Kutay öptü onu. Kızımızı da kurtardık. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Sümüklü böceğimizi de vurduk.
Yok.
Çok iyisin. Evet. Trambolin. Dikkat et, trambolin zıplama. Zıplarsan yukarıda iğne var. Kafan çarpar. Evet. otuz üçüncü seviyede bitirdik arkadaşlar.
Ama bir kar kaybımdı. Çok dikkatli oldum.
Evet. Hayır.
Ay, fua.
Bir canını al. Gözleri beyazladı ya. Evet. Orada çukur var. Çukurda yıldızla altın var. Evet. Burayı da aldık. Mükemmel.
Baba, bir, bir sonra bu, bu yönde,
Efendim oğlum? Hı.
bu yönde şey ayağımı seki var buraya.
Evet. Öyle mi?
Senin içinde evet ayağımı seki var.
Tamam. Onu ben yaklaştırayım video, tamam mı?
Tamam.
Bir canın kaldı ama dikkat et.
Hop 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 hop.
Evet, yukarı çıktım. Dikkat et, bir canımız var.
Hop.
Dikkatli ol.
Kapım benim, kapım kapım.
Evet, arabamızla kutumuzu taşıyoruz. Çok iyi. Çık bakalım.
Taşıyor mu sana?
<laughs> Taşımacı gibi olduk Kutay.
Taşıyor. Oh evet.
Evden eve nakliyat. Taşımacı olduk. <laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Sipariş giyiyor, sipariş giyiyor.
Oğlum kamyon gibi seninki. Ne siparişi? <laughs> Hadi bakalım, bu bölümü bitirdik. otuz dördüncü seviyeyi bitirdik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Bu biraz tehlikeli Kutay. Diş, şey, etrafı dikenli.
Hı hı.
Ha, senin üstüne gelecek o. Oradan bas onu. Bekle. Orada beklemen lazım. Hayır, yanlış yerde. Tam ucunda beklemen lazım. Sıkıştı. <laughs> Çıkamıyoruz.
Ve başlaması tutacağız baba.
Olmuyor mu? Çıkmıyor mu?
Ee,
<laughs> Nasıl başardın bunu? <laughs> Oyunun yapımcısı büyük ama bunu düşünememiştir. <laughs> Baştan baş. Ben oynayayım birazcık.
tamam.
Bakalım şöyle ilerliyoruz. Tutayım. Evet. Şuraya çıktım. Gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Gel bakalım. Evet, çok güzel çıktım.
Yaptık.
Sudan baloncuklar çıkıyor sudan. O baloncuklar ne? Aa, suda ölüyormuşuz. Bilmiyordum ben.
Madde bilmiyordum.
Aa. Bu sefer ben kalkacağım onu. Bir git. Hadi bakayım.
<laughs>
<laughs> Demek sular tehlikeliymiş Kutay. Onu bilmiyordum ben. Suda niye boğuluyor ki ya? Red Ball üçte boğulmuyordu. Red Ball dörtte boğuluyordu değil mi oğlum? Ana! Platformu yıktık. <laughs> otuz beşinci seviyeyi bitirdik Kutay. Evet. Sen devam et bakalım. Yer altından bir yerden devam ediyoruz galiba. Bu sandıklar ne Kutay?
Sana ekleyeceğiz.
Aa, bir bulmaca gibi bir şey var burada. Evet, üzerine ekleyeceksin onu. O da yandı. Bir sonrakine bir sonrakine ekleyeceksin. Evet. Aa, değişik bölümlere geldik. Bulmacalı. Onu ektir. Hayır, bunu buraya ekleyeceksin oğlum, baksana. O sandığı buraya ekleyeceksin sandık gibi.
Değil.
Şeyi.
Neden biz üstünde evde yanmıyor geliyor?
Demek bizim ağırlığımız ona yetmiyor oğlum. Evet. O ne? Bir ayağı, bir ayağı yukarıda kaldıydı. <laughs> Evet. Bu bölümler ilginç, ilginç olmaya başladı Kutay.
Sanırım.
Aa, şamdan gibi şey yaktık.
Aa, koy sam sam.
Aha.
Koy sam sam.
Yukarı çıkacak yer yaptın kendine bak.
Sam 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 sam.
Neden kapattın lan? Aç onu. Evet. Devam ediyoruz Kutay.
O koy baba koy.
Buradakileri alman lazım önce. Önce bu taraftakileri alman lazım. Evet. Üsttekini de al.
Evet.
Evet, onu da çalıştırdın. Şimdi yavaş şöyle git. Seni yukarı ittirsin sen. O da seni ileri ittirsin. Çok güzel. Mükemmel aldın. Altınımızı alalım. Değişik bölümler gelmeye başladı Kutay. İlginçleşti oyun birazcık daha.
Evet.
Güzel oldu. Zorlaşması güzeldir.
Ve bu dönüyor.
Bekliyor. Tamam, şimdi çok güzel oldu. Bozma onu. Üzerine çıkıp bir sonrakinin üstüne çıkabilirsin artık. Çok güzel. Mükemmel oldu. otuz altı seviyeyi bitirdik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Param, par evet, orada domuz varmış.
Aa, bu da domuz.
Paramız biriktirince tamam mı? Buradaki diğer topları da. Gerçi şurada yüz bin en pahalısı, tamam mı? Anam yanlışlıkla siyah top aldım. <laughs> Kara top olduk, kara top.
Bom, bombaydım bomba.
Bomba top aldık yanlışlıkla. Patlıyor mu acaba? Merak ettim.
Patlamıyor, patlamıyor, merak etme.
<laughs> Yanlışlıkla onu aldım. Paramızı harcadık ya. Tüh. Evet, şamlarımızı yakalım. İğnelere dikkat. Patlarız bak biz.
Hop, hop.
Bombayız biz. Evet. Biraz yamuk yumuk dönüyor ya. <laughs> Gördün mü?
Ö önde ne olacak? Ben ona baktım. Aa, ittiriyor.
Evet. Dikenler seni ittiriyor. Araba var.
Oo.
Bu oyunda en sevdiğimden bir tanesi arkadaşlar. Bu şekilde alt taraflarda platform var. Düşseniz de bir şekilde kurtuluyorsunuz.
Araba mı biniyorsun?
Hı hı.
Atla bakalım hadi. Altımızı alalım.
Oo.
Evet. Bir altınımız kaldı. Alamadık. Alamadık. Aldık. Evet. Ha, yukarıdaki taşı aşağıya bunun üstüne bineceksin, tamam mı oğlum? Gördüm ben, yukarıda taş var. Çık şimdi.
Oo.
Evet. Bir daha. Evet, süpersin. Yavaş çektir onu.
Hopasıdam.
Evet, çok iyi yaptın. otuz, kaç o? otuz yedi seviyede bitirdik arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
Kadıköy sonra ders demek ki ondan gitmedim oraya.
Öyle mi? Hmm. Bunu bastırdım.
Nonde
Süper. Alttan şimdi bir şey de topla bakayım, bunları topla.
ben sonra
Hadi.
kardeş kardeş diyor şeyde.
Değil mi? Evet. Geç sol tarafa. Seni yukarı çıkartmak için yer açtık oraya. Yer açıldı.
<laughs>
Evet. Oradan yukarı çıkıyorsun. Yavaş yavaş. Mükemmel.
Ama ama benim istediğim
Hayır. <laughs> Ne oldu buna? <laughs> Kutay ne biçim şiştin? Havası inerse var aşağı düşer. Hızlanman lazım. Havası iniyor Kutay. Eyvah. Çıkamadan. <laughs>
zaten
<laughs> Altın mı kaldı o yüzden mi?
zaten aha.
Hadi bakalım şiş bir daha. Bir daha şiş. Şişiyor, şişiyor, şişiyor. <laughs> Direkt yukarı Kutay. Bu kenarları almıştın zaten ya. Direkt yukarıya. Evet. Çok iyi gidiyorsun. Hadi bakalım. Altını aldım. Mükemmel. Checkpoint koyduk. Uça uça gidiyoruz hala.
Sonra ben Müşteriye gittim.
Evet. Haydi bakalım. Aa, bu ne?
Ya bir şey bastı demek ki. Bastım mı?
Ha, ona da bas. Onlar çalışıyor sadece.
Çift zikzak.
Ha, onlar çalıştırdın.
Çift zikzak. Çift zikzak.
Çık üstüne. Zıpla bakayım, alamayacağım mı? Alamadım. Bir daha düştün.
Çift zikzak. Çift zikzak.
Al onu. Altını al.
Çift zikzak. Çift zikzak.
Evet. Karşıya.
Çift zikzak. Çift zikzak.
Mükemmel, bir daha zıpladın. Evet. Bu bölümde geçtik arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Devam ediyoruz Kutay. Bas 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 gidiyoruz. O ne? Ha, bunu çalışmamız lazım.
E?
Aa, topmuş o. Bir daha bir daha. Muzaffer amcaya bir vur kafasına bir. Onun kafasına vur Muzaffer amcanın bir. Yukarı atınca aferin sana. İki altın verdi bize, gördün mü? Atla bakalım. Buradan, buradan, buradan.
Baba.
Evet.
Demek ki sudan yağ fişektik bizim ordumuz.
Lavlı bölüme geldik değil mi? Lavlar orada gördüm ben de.
Aha.
Ve şamlarımızı yaktık. İlerliyoruz. Oha, dikkat et lavlara. Çok güzel. Altınlarımızı alalım. Altınlar yukarıdaki, yukarıdaki altınlar.
Benim düşündüğüm gibi değil bu bu piyasa.
Altınlarımızı unutma. Ne gibi düşünmüştün?
Sen, şimdi bana yerden yerde bomba var ya, o, ondan fırlatıyor sandım ben de.
He. He, otuz dokuzuncu seviyede bitirdik Kutay. Evet. Devam ediyoruz, yukarıdayız hemen. Çok güzel.
Hop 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 hop
Onu da aldık. Bir sonraki yukarıya çıktık. Bir tane daha yukarıya çıktık. Bir tane daha yukarıya çıkıyoruz Kutay. Çok güzel.
hop hop
Yıldızımızı aldık. Evet, ilerliyoruz. Alttan altınlarımızı unuttuk. Onlar kaldı. Trink trink paralar. Evet. Mükemmel, zıpla bir daha. Evet. Koşa koşa zıpla.
hop hop
Mükemmel. Şimdi sakin ol. Tamam mı? Sakin. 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 Altını aldım. Karşıya hemen zıpla. Mükemmel. Çok güzel. Bu altını alınca hemen karşı zıpla. Şimdi süpersin.
hop. Ama zaten kaldı.
Olsun. Hemen aldım.
Şimdi sandım.
Süper. Evet. Koş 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 durma. Çok başarılı aslında. Geçiyordun az daha.
Durma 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 durma.
Tam geçiyordun ha. Evet. Kutay'ım üç yıldızımızı daha aldık. kırkıncı seviyemizi bitirdik Kutay. Devam ediyoruz. kırk birinci seviyedeyiz. Evet. Yine bir bonus bölümümüz. Altınlar altınlar. Paralar paralar. Her bir altın elli para denk geliyor Kutay. Burada bir sürü aslında para var. Yukarıdakileri niye alamıyoruz ya? Neden böyle yapmışlar ki ya? Burada şişmemiz mi lazım acaba bizim? O şeyde şişmiştik ya. Bir acayip olmuş orada. Böyle şişmemiz galiba, galiba lazım öyle bir şey. Evet.
Patikaya boğdum sen baba.
Evet. Paracıklara boğdun bizi Kutay. Son bir para kaldı yukarıda alabileceğin. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Aldın. kırk birinci seviye tamamladık Kutay. kırk ikinci seviyedeyiz. Devam ediyoruz. Haydi bakalım.
Hopasızlar.
Suya dikkat et.
Ben sansızlar.
Düşünce ölüyor. Aa, o ne?
Pıt pıtak pıt pıtak.
O zıplayan neydi öyle? Göremedim. Aa, şey altın vardı. Altın altın. Oo, ucuna yırttın Kutay. Onun üstüne bas çık diyor bu.
Tut.
Hayır, suya düştün.
Patladı.
Evet. Onun üstüne bastıkça gidecek, tamam mı gemi? Böyle bir yapıda yapmışlar onu.
Tamam.
<laughs> Tavuk mu o?
Aha.
Kıtak diyor.
Tavuk.
Evet dayım. Altınımızı aldık. Hayır.
Ama şuradan ucundan gidecektim.
Ben yapmak istiyorum. Ver. Bak izle.
Oraya bir hilesi var baba. Ucundan gideceksin.
Ne? Tavuk şeklinde.
Hı.
<laughs> Gördün mü?
Tavuk o.
Çok komik duruyordu. Bak şöyle yapman lazım. Böyle böyle, tamam mı? Burada körüklü yapmışlar bunu. Gemiyi.
Peki mi?
Evet. Böyle üfle üfle götürüyor yani. Gördün mü? Burada bunu engelleyemeyiz. Azıcık ileri gitsin. Bir kafasına vuracak sana vereyim bekle. Vurdum kafasına. Aa, zaten bölüm bitmiş. Bitireyim artık. kırk ikinci seviyede bitirdik Kutay. kırk üçe geçtik arkadaşlar. Evet, ilerliyoruz. Aşağı düştün. Evet, düştün. Aşağıda bir şey yokmuş. Sıkıntı yok. <laughs> Oraya dikkat et.
Onlar diken aslında bizi kandırıyorlar.
Evet, onu arabaya bindireceğim demek. Kutay, araba da ona uygun.
Hop.
Gördün mü? Dikkatli ol. Dikkatli bir şekilde yavaş yavaş ilerle. Kutuyu sakın düşürme. Düşürürsen baştan başlamak zorunda kalırsın bari. Evet, çok güzel oldu.
Hop. İndirdim arabaya.
Süper. Şimdi.
Kargı, kargı geliyor. Kargı geliyor.
Evet. Kargomuz geldi. Çok güzel. Olmadı bir daha. Bing.
Baba.
Zıpladık.
Baba.
Efendim oğlum.
Ben oraya oraya yapa yapa şey kargo doydum.
Öyle mi?
Evet.
kırk üç gün seviyede bitirdik arkadaşlar. kırk üçte bitti. kırk dördüncü seviyedeyiz. Evet. Kafasına vursun. Sümüklü böceğin birini daha hakladık.
Hop hapkadık hop kadık
Evet, ilerliyoruz.
hop hapkadık.
Sulara düşmek yok. Sular çok kötüymüş. Ben bunu öğrendim bir kere. Tecrübe ettim. Evet, ilerliyoruz. Kutumuzu ileri kalktırdık. Üzerine çıkıp geçeceğiz. Orada yine bir balta var. Bu ilk bölümde de vardı, hatırlıyor musun? İlk bölümlerde.
Aha, artık geçmişler.
<laughs> Evet. Evet.
Sensin.
Arabamız gidiyor.
Tam tam. Spicy.
Evet. İki altınımızı da aldık. Alamadık. Birini aldık. İkisini aldık şimdi. Süper. Geçiyoruz. Bir altın aşağıdan yürüttük. Evet, orada şey var. O inek mi o? İnek mi? Öküz mü? Bir şey var orada. Öküz gibi.
Öküz.
Öküz. Gel bakalım buraya. Evet. Buraya da geçtik. Checkpoint'imizi yaktık. Evet, devam ediyoruz.
Fark kosayı çok güzel uyuyor.
Evet. Çok güzel oluyor değil mi?
Büyük de evet. Büyük de kosayı çok güzel uyuyor arkadaşlar.
Evet, yukarıdaki altınlarımızı alıyoruz. Aşağıda bir şey var mı acaba? Geride geride. Geride bir şey var mı ki acaba? Şuraya bak bakayım bir. Merak ettim burada bir şey kaldı mı diye. Yokmuş. Devam et, bölüm bitirelim.
Bakayım suya falan yok.
Evet, orada yokmuş Kutay'ı. Bölümümüzü bitirdik. Evet Kutay'ı. Arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Dediğimiz gibi on beş seviye oynadık. kırk beşinci seviyede bıraktık arkadaşlar. Kutay, beğendin mi oyunu?
Aha, çok güzeldi arkadaşlar.
Bu sefer bu sefer lavlı bir bölüm denk geldi değil mi Kutay?
Evet.
Bir de horoz var. Şey, tavuk vardı bir de. Horoz değil.
Aha.
<laughs>
Sonra şiştik.
Balon gibi şiştik. Arkadan bize hava bastılar.
Aha.
Değil mi Kutay? Böyle uçtun havaya doğru değil mi?
Aha. Aha.
Evet. Arkadaşlar videomuzu sevdiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Lütfen abone olun arkadaşlar.
Lütfen abone olmayı sakın ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizlerin destekleri sayesinde bu kanal büyüyecek ve gelişecek. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay. Güle güle.
Yenge kendinize bakın.
Kutayca oyun bit. Her birinizi çok seviyoruz. Hemen abone olup like'a basıyoruz.